Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Emre Mirza kardeşimizin kuşlarından bir 10 tane kadar alacağız. Geldik izlemeye. Arkadaşlar kuşları aldık, izledik, gördük. Bir 10 tane kadar aldık bu kuşlardan. Çoğu dönüş yapıyor zaten. İzledik hepsini. Kanat hakimiyetleri, sistemli kuşlar. Arkadaşların vakti yok, o yüzden kuşları çıkarttılar. Güzel kişilerden aldı zaten kuşları da. Markaları var, bilindik kuşlar. İzledik de siz de gelip izleyip de alabilirsiniz buradan kuş ihtiyacınız varsa.
Tabii tabii, kapımız herkese açık. Seni aradılar mı? Biz buradayız. Zaman problemimiz olduğu için biz bu kuşları bile vermek zorunda kalıyoruz. Kendin görün, bir sürü yavru var. Uçuramıyoruz kuşlar hareketli ve bilindik güzel kıymetli kuşçu abilerimizin kuşları bunlar. Yani kendin de gördün, kuşlar da belli. Gönül rahatlığıyla ver kardeşim bu kuşları. Hiç çekinme yani, biz kuşların arkasındayız da. Daha önce de biliyorum birkaç abiye kuş verdik. Memnun kalmayan da olmadı. Sadece zaman sorunumuz var burada bizim.
Bu saatte kuş uçuracağız diye sonra uğraş. Kuşların hepsi dönüş yapıyor. Aralarında güzel isimli, güzel güvercin besleyen abilerimiz, kardeşlerimiz de var. Alan arkadaşlar memnun kalır. Zaten Coş'a da burada izlettik. Coş da güvercinleri izledi.
İzledik kuşları, gördük. 3-4 tane kuş işlerinde çok iyi. Zaten kuşların çoğu dişi neredeyse, aldığımız kuşların da çoğu dişi. İhtiyacı olan buyursun gelsin, yardımcı oluruz. Kuşların arkasındayız. Arkadaşlar Mirza'dan kuşları aldık.
Kardeşim tüyünce ayrını gör. İstediğin arkadaşımıza ver kuşları. Hiç sıkıntı yok. Kendini de havada da gördün. Gönül rahatlığıyla ver, sevdiğimiz kardeşlerimize uçursunlar bu kuşlar. Bizim zamanımız yok. Bak bu saatte geliyoruz burada kuş uçurmaya.
Yarım yamalak birkaç hava izledik kuşları. Kuşlar güzel dönüş bulmuş kuşlar. Bu kadar var zaten, yarısını aldık.
Bazı şeyler kısmetin ötesindedir. Çaba gerektirir.
Here I come.
Hazırsanız başlıyoruz. Yıldız gibiyiz, hep parlıyoruz. Ateş olsanız zaten biz arlıyoruz. O yangını uzaktan izliyoruz. Tamam anladık, sen de şampiyon.
Aferin oğlum be.